Bank sohbetlerinden herkese merhaba İstanbul diyorum, merhaba Tekirdağ ve merhaba Türkiye diyorum. Neden Tekirdağ diyorum? Sayın Kadir Albayrak, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanı bizimle beraber bu hafta hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. İstanbul'a hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Bir dönem İstanbul'da bir yaşantınız oldu. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde kimya mühendisliğinde okurken.
Evet, üniversitede buradaydım, evet, üniversitede buradaydım. Sonra bir, bir dönemde kapanan Bomonti fabrikasında bir sene çalıştım orada.
Ha. Seviyor musunuz İstanbul'u? İstanbul'da neler yaşadınız mesela o dönemde?
İstanbul sevilmez mi İstanbul?
Ha.
İstanbul hem kızılır hem, hem vazgeçilmez İstanbul.
Hem kızıl hem vazgeçilmez.
Öyle. Herkes der ki yaşamak çok zor falan ama mutlaka İstanbul'u görmek gerekiyor. Ben, ben on beş günde bir İstanbul'u görmek istiyorum ve gelip görüyorum yani.
Nesini en çok seversiniz? İstanbul'da hiç vazgeçemediğiniz ne var?
İstanbul şimdi artık kültür kenti oluyor. Bizim o zamanlar daha farklı boyuttaydı. Biz yani elli sene önce. Ama şimdi o zaman nüfus daha da azdı tabii. Şimdi tabii İstanbul artık hem kültür kenti hem de ekonominin merkezi olma yolunda hızla ilerliyor. Ve yeni yeni e, yapılar oluştu, yüksek binalar oluştu. Tabii İstanbul'un en büyük özelliği de boynuz dediğimiz e, o güzel tabii güzel güzelliği. Ondan hiç o ne yapılır, yapılır, ne yapılırsa yapılsın Allah öyle bir güzellik vermiş ki o güzelliği bozmak kimsenin gücü yetmiyor yani. İstanbul gene hepimizin gözdesidir.
Şimdi yetmişli yıllarda mesela burada öğrencilik yıllarınızı yaşadınız.
Evet.
Şimdiki İstanbul'la karşılaştırdığınız zaman tabii değil mi?
Çok farklı tabii. Yani bizim gayet tabii çok farklı.
Olumluyla olumsuzla tabii ki bir sürü farklılıkları var.
Tabii şimdi ben Ekrem Bey'le onun konu iki üç gündür beraberdik. Hatay'da Ekrem Başkan'la beraber de. Onu gözlüyorum yani. on altı milyon nüfus. Biz gerçi Tekirdağ bir milyon yüz bin olduk. Şu dört yıl içerisinde iki yüz elli bin nüfus artarak on altı milyon nüfusa ne hizmet etsen yutuyor yani. İstanbul'un sorunları ötelenmeden çözümlenmesi gereken bir şeyimiz. E, metropolümüz. E, biz de o metropolün yanında bir yüz yirmi kilometre uzakta bir Tekirdağ büyük şehriyiz. Trakya'nın da tek büyük şehri. Onun için İstanbul'da Tekirdağ'ı hiç ayrı düşünmedik. Umarım inşallah Tekirdağ'ın tarımsal politikaları İstanbul tarafından değerlendirecektir. O konuda çalışmalarımız da var Ekrem Başkan'la ve ekibinle beraber.
Şimdi daha mesela belediye başkanları arasındaki diyaloglardan, ilişkilerden bahsederken hemen tarımsal politika dediğiniz, tarımsal politikalar, tarımsal hamleler, belediye başkanlarında bu son dönemler son derece önemli icraatlar, önemli projeksiyonlar oldu. Neden bu kadar tarımsal kalkınma politikası önem kazandı?
Valla ben bir şey söyleyeyim size. İşin siya, siyasal boyutuna girmek istemiyorum ama on dokuz yıldır Türkiye'de bir iktidar var. Bütün sorunların çözümlenmesi olması lazım. Ama tarım politikaları ifsad etmiş durumda. Bunu gayet net söylüyorum. Şimdi Tekirdağ'ı düşünün. Tekirdağ altı bin üç yüz on üç kilometre arazisi olan bir ilimiz. Ama Türkiye'de arazisinin yüzde altmış iki virgül altısını En çok olan tarımda kullanan birinci il Tekirdağ.
Evet, çok verimli o anlamda.
Ve Tekirdağ'ın birçok vizyonları var. Tarım hayvancılık var, sanayi vizyonu var, üniversite vizyonu var, turizm vizyonu var, lojistik vizyonu var. Hepsi birbirinden Tekirdağ'a hız kazandıran projeler ama vizyonlar ama tarım hayvancılık biraz farklı. Yani Türkiye'de üretilen buğdayın yirmide biri, ayçiçeğinin yüzde otuz üçü, kanolanın yüzde altmış beşi, pirincin yüzde sekizi, üzümün yüzde üçü burada üretiliyor Tekirdağ'da. Daha önemlisi Allah verim bolluğu vermiş. Yani Türkiye'de deka, bir dekara buğday üretimi e, Türkiye'de iki yüz seksen kiloyken Tekirdağ'da altı yüz yirmi kilo. Bu bölgenin özellikle hayvancılıkta hastalıktan ağrı bölge çok iyi korunmuş. Onun için bu bölgenin tarımsal politikaları desteklenmesi gerekiyor. Biz de bu göreve geldik. Benim bu ikinci dönem zaten. Birinci dönemden sonra bir dönem daha vatandaşlar bize devam dediler. Biz de devam ediyoruz. Tekirdağ'ı çok seviyorum ben. Tekirdağlıyım. Oranın yerlisiyim. Orada doğdum, büyüdüm. Rahmetli babamla ölmeden önce soy ağacımızı çıkarırken bin yedi yüz elli yılına kadar Tekirdağ'da tespit ettik yani. Emekli olduktan sonra da e, hem siyasete geri döndüm. Ben e, memuriyete girmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanıydım Tekirdağ'da. Memuriyete girdiğimiz zaman siyaset gömleğimizi çıkardık ama hiç giymedik. Samimi söylüyorum. otuz altı yıl boyunca hiç siyaset gömleğini giymedim ve siyaset yapmadım. Ama emekli olunca tekrar siyaset gömleğini giyip partime döndüm. İki sene il başkanlığı yaptım Tekirdağ'da iki bin on iki bin on iki yılları arasında. Daha sonra da Allah nasip etti. Birinci dönem ilk Büyükşehir Belediye Başkanı, kurucu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. İkinci dönemde de Allah, e, vatandaşlar tamam dediler, kısmet oldu. Devam ediyoruz. Bugün itibariyle ne oldu biliyor musun? Bugün itibariyle tam dokuz yüz üç gündür ikinci dönemin. dokuz yüz üç gündür Büyükşehir Belediye Başkanıyım. İkinci dönem. Birinci dönemi katarsanız iki bin yedi yüz kırk gündür Tekirdağ Belediye Başkanıyım.
Harika.
Daha dokuz yüz üç gün daha var yani. Onun için şimdi <laughs> çok çalışacağız.
Günleri sayıyorsunuz.
Ya öyle.
Süper. Şimdi Tekirdağ o kadar güzel bir cıvıl cıvıl, sizden de alıyorum aynı <laughs> enerjiyi bu arada başkanım.
Günler çok kıymetli. Evet.
Cıvıl cıvıl bir şehir. Hele şimdi öğrencileriyle daha da cıvıl cıvıl oldu. İşte yerlilere zaten çok neşelidir, biliriz. Gerçekten iyi bir enerjiye sahiptir. Verimli toprakları, deniziyle, yazlıkçılarıyla, tatilcileriyle, turistleriyle, tarımı, sanayisi, her şey çok gelişmiş bir şehir.
Tabii.
Kentlilik bilinci oturdu mu Tekirdağ'da?
Oluştu tabii. Şimdi bizim zaten vizyonumuz biliyorsunuz güçlü sanayisi, tarım hayvancılığı, üniversitesiyle, turizmiyle, çevreye duyarlı, kentleşme çalışmanı tamamlamış bir Tekirdağ. Ee, bu vizyonun oluştururken şu ana kadar yüzde seksenini oluşturduk yani. Tekirdağ bundan sonra daha da gelişecek. Bir özelliği var Tekirdağ'ın. Nüfus artışında Türkiye'de birinci sırada. Bizim her sene nüfusumuz işte on beş bin doğum, beş bin ölüm, on bin oradan artıyor ama yirmi beş binde göç alıyor Tekirdağ. Yani otuz beş bin nüfus. Biz göreve geldiğimiz zaman Tekirdağ'ın nüfusu sekiz yüz yetmiş beş bindi. Şimdi bir milyon seksen bir bin altmış beş olmuş. Yani sürat de artıyor. Bu nedenle Tekirdağ'ın nüfus artışına paralel özel projeler üretmek lazım.
Bunun en önemli önemlisi de her sene bu nüfus artışından dolayı beş bin öğrencilik dersliğe ihtiyaç var, okula ihtiyaç var. Biz bunun için ilk yaptığımız şey on bir ilçeye on bir okul yaptık ve Milli Eğitim'e bağışladık. Okullar bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ismi altında kimine Mustafa Kemal Atatürk, kimine Atatürk, kimine Cumhuriyet, yani e, ulusal değerlerimizi koyduk onun ismini. Devam ediyoruz ama Tekirdağ'ın e, en önemli özelliklerinden biri de tabii deprem kuşağında. Yani şunu bilmenizi istiyorum. Allah göstermesin, bir deprem olmasın tabii, bütün dualarımız böyle ama deprem yani diyelim Tekirdağ'da olacaksa bu deprem İstanbul bunu aynı şiddette hissedecek veya İstanbul'da olacaksa. Bu nedenle biz Tekirdağ'da kentsel dönüşüm başlattık. İşte ilk başlattığımız projeyi de sanıyorum İstanbul'da da ortak çalışıyoruz. İstanbul'daki şirketlerle, başkanımızla da beraber çalışıyoruz. Üniversitede depremle ilgili çalışmalar başlattık geldiğimizden bu yana. Kentsel dönüşümü de başlattık. O nedenle Tekirdağ bir süre daha bu heyecanı yaşayacak. Ya Tekirdağ'daki binaların yüzde altmış beşi bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi. Onun için önce kendi binalarımızdan başladık yıkmaya. Yeni binamızı yapıyoruz. Sanıyorum bu yılın sonunda oraya geçeceğiz.
Önce kendi kapımızın önünü süpürmeliyiz.
Tabii önce tabii önce yani örnek olmak zorundayız.
Mesela kentlilik bilincinden bahsettim ya.
Ona örnek olmak zorundayız tabii ya.
Aynı şey. Önce kendi kapımızın önünü süpürelim.
Aynen doğru.
Önce kendi kapımızın önünü temiz tutalım.
Tabii ben kendi binamı yıktım ben.
Şehirler ve ülkeler
Ben kendi binamı yıkmak zorunda kaldım ya. Neyse bir Tekirdağ'ın güzelliğine bakalım. Bakın Tekirdağ'ın bir özelliği daha var. Tekirdağ mutlu insanlar kenti. Bizim şarkılarımızda hiç böyle hüzün şey yok. E, türkülerimizde hiç hüzün yok. Hep oyun, oynak havalardır, neşeli havalardır. Bunu bilin yani.
kesinlikle öyle. Yaşamı da öyle zaten.
Evet doğru, aynen.
Biraz önce söylediğim gibi cıvıl cıvıl.
Evet.
Başkanım, kentlilik bilincine tekrar gelmek istiyorum.
Gelelim.
Mesela İSTON'un yaptığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSTON'un yaptığı banklarda oturuyoruz. Çok güzel tasarımlar ürettiler. İstanbul'un çok güzel yerlerine koyuyorlar. Nadide ev eşyalarımız bunlar diye bakıyorum ben.
Tabii.
Şehir eşyası aslında ev eşyasıdır.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Doğru.
Yani çöp kutumuz, bankımız, ağacımız, e, bunlar bizim eşyalarımız.
Evet doğru. Korumak zorundayız. Koruyacağız tabii hem de ya.
Korumak zorundayız.
Aynen doğru. Tekirdağ İstanbul'la ilgili bir gelişme daha var tabii. Şimdi bu Çanakkale Boğaz Köprüsü bitince İstanbul'dan kalkan bir, benim gibi saatte yüz kilometreye geçmeyen bir süratle kalkan bir şoför dört saat sonra tekrar İstanbul'a dönecek. İstanbul'dan gelip Tekirdağ'a, Tekirdağ'dan yani bir altın boy bilezik kondu artık şeye.
Evet.
Bundan sonra şehirler arasındaki mesafe azaldıkça sık sık daha fazla birbirine gidip gelmeler olacak. Ee, ben, ben de İstanbul için Ekrem Bey'in gelmesiyle beraber yeni bir yönetim tarzıyla Çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Aynı birbirimizde projelerimizi anlatıp Tekirdağ'da bundan, o, o gelişmeden Tekirdağ'da faydalanacak. Ortak projelerimiz var. Biz şimdi iki ayda bir, üç ayda bir on bir Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Parti'nin bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, görüşüyoruz. İşte Hatay dedik iki üç gündür. Güzel projeler var, güzel gelecek var. Ben çok umutluyum. Ama dediğim gibi yani Trakya, Trakya iyidir. İstanbul'da Trakya'nın parçasıdır. Edirne, Kırklareli, her tarafı. Ama hepsinin ortak bir duygusu var. Hepsi Atatürkçü Cumhuriyet değerlerine bağlı insanlar yani. Bu önemli.
Sayın Başkan, kimya mühendisisiniz dedim en başta. Kimyayı çözmüşsünüz zaten. Daha önce daha önceki işlerinizden onu anlıyorum ama insan kimyasını çözdünüz mü?
İnsan kimyası, ben artık alıştık. Uzun yıllar hep personel çalıştığımız için, uzun yıllar e, idarecilik yaptığımız için karşımdaki kişinin gözlerine bakınca benim için ne düşündüğünü gayet daha çözebiliyorum.
E bir de şimdi belediye başkanlığı.
Emin olun bundan yani. Çünkü sen gayet bu, bu adam ne kadar neşeli diyorsun, elektrik veriyor bize diyorsun, bunu söylüyorsun şu an diye.
Sizin için ne düşünüyorum şu anda?
Ya alıştık tabii uzun yıllardır vatandaşlarla, bu çalışma arkadaşlarımızla, fabrikalarda çalıştık.
Evet. Evet.
Ee, şimdi Tekirdağ'ın e, Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Her gün vatandaşlarımızla beraberiz. İyi yani.
Neşeniz daim olsun. Tekirdağların da neşesi daim olsun.
Sağ ol, hep beraber.
Refahınız bol olsun.
Tarım buluşmasını çok önemsiyorum. Emin olun bunlar gelecek Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının tarım politikalarının belirlendiği toplantıda oluyor bunlar. Daha da olacaktır. Türkiye bana göre güzel şeyler veriyor.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde tarımsal e, kalkınma zirvesi yapıldı.
Çok güzel.
Bu çok önemli bütün iller için.
Aynen doğru. Aynen doğru. Katılıyorum.
Tarımla gelişecek iller diyorsunuz.
Evet.
Hepinizin bir sloganı var.
Tarım önemli. Önemli yani. Bu çok önemli rakamlar verdiler. Gökhan Bey olsun, Sarıbal olsun çok önemli rakam, bilgiler verdiler. Sayın Genel Başkan çok önemli mesajlar verdi ve Büyükşehir Ekrem Bey güzel mesajlar verdi. Onun için politikalar çok önemli ve Türkiye'nin tarım politikalarını belirleyici.
Yereldeki, tar- yereldeki tarımsal kalkınma, ulusalda da bir kalkınma yaratacak muhakkak.
Tabii. Bir örnek verdim demin Genel Başkanıma. Bizim standa geldiği zaman. Fazla görmeyeyim dedim. Bir tablo koymuştum oraya. Biz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak tarım ve hayvancılığı desteklemek için çok proje yaptık ama dört tanesini yedi milyon lira para harcamışız. Vatandaşa dönüşü üretime katkısı yüz seksen yedi milyon lira. Böyle politikalar üreten yerel yönetim elbette bunu genel yönetime taşıyacaktır yani. Ben çok umutluyum. Bugün çok mutluyum yani. Evet.
Harika. Hep çok mutlu olun.
Sağ ol.
Yüzü gülen bir belediye başkanı, yüzü gülen şehirliler, yüzü gülen Tekirdağ, yüzü gülen Türkiye görelim her zaman böyle.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Eksik olma. Çok sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. O zaman ben bir davetimi de yenileyeyim burada. İnşallah bu röportajın devamını Tekirdağ'da yapalım. Tamam mı?
İnşallah.
Peki.
Elbette büyük bir zevkle, onurla çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bütün İstanbullulara, bütün Türkiye'ye selam.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan katıldığınız için. Sizlere de çok teşekkür ediyorum Bank Sohbetleri'ni yine izlediğiniz için. Keyifli bir program Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'la gerçekleşti. Hoşça kalın.